Melek lan onlar. Onları ben doğurdum. Lan neydi belirsiz bir insana çocuğumu nasıl veriyorsun sen? Nasıl kucağına nem veriyorsunuz çocuğumu? Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım ya, ya Rabbi. Bu ne demek oluyor? Resmen oyun oynuyorlar. Nasıl çaresiz bekliyorum ya. Çaresiz sadece bekliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Gitsem ceza alacağım. Ulan çocuklarım için ayakta duracağım. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Ya Rabbi ya Resulallah. Ey kurban olduğum Allah'ım. Bunlar nasıl insan ya Rabbim? Sen lan ne yapıyorsun? Lan kendine gel. Aklını başına topla. Lan bunlar düşman düşman. Emrah. Düşman oğlum. <laughs> Sen lan, lan sen böyle değildin. Ne yapıyorsun? Sen kendine gel. Niye çocuğumuzu niye veriyorsun Emrah? Sen niye Emrah'ımızı niye veriyorsun lan bunlara? <laughs> Emrah kendine gel. Yapma bunları. Emrah ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum lan sana? Lan o Mehmet'in ağzına niye bakıyorsunuz lan? <laughs> O senin yavrun lan. Niye milletin o iğrenç ellerinize ve ellerine veriyorsunuz lan bunları? <laughs> Kurban olayım etme yapma, ne yapıyorsun sen ya? Yemin ederim bak oraları başınıza yıkarım ha. <laughs> Yapma gözünü seveyim, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Kendine gel lan Emrah. <laughs> Nasıl izin veriyorlar? Anlamıyorum ben. Ne demek bu?
Nasıl bir oyuna geliyorsunuz bilmiyorum ama yapmayın. Yapma bunu. İzin verme böyle şeyler. Bak yanlış yapıyorsun Emrah. Yanlış yaptın. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Emrah? Kötülük ediyorsun çocuklarımıza. Bana, kendine kötülük ettin şu an. Niye izin veriyorsun be? Nasıl bir oy- oyuna gelmişsiniz lan? Oyuna getirmişler seni. O Mehmet sizi oyuna getirmiş. O ikisi bir olup. Buna nasıl izin verdi o bilmiyorum. Ben tanıyamıyorum artık onu. Gerçekten tanıyamıyorum. Kendine gel. Yemin ederim bak gelir seni tokatlarım bak. Va- vallahi yaparım. Yemin ederim yaparım bak. Seni iyi bir tokatlarım bak Emrah. Yapma böyle şeyler. Emrah'ın em niye veriyorsun oğlum lan? Yemin ederim bak tokatlarım seni bak. Bunu mu istiyor?
Ay, ay Nurim Allah'ım. Ay gözümün önüne geldikçe kulaklarımı çıldıracağım, delireceğim ya Rabbim. Delireceğim, delireceğim Allah'ım. Delireceğim Allah'ım ya Rabbim. Lan nasıl veriyorsun lan çocuğumu sen onların kucağına? Lan tanımadığım bir adam lan. Lan nasıl aldın lan sen benim çocuğumu? Ha? Nasıl aldın lan kucağına da? Ne demek lan Ebrar boynuna sarıldı? Ay Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir şey olmamış gibi ben davranamam ben. Engellemiş, engellemiş. Engellemiş beni, engellemiş. Getir hele kov.
Ne?
Engellemiş, her yerden engellemiş. Arayamıyor.
Beni de engel.
Medine'yi de engellemiş. Kaldır o engeli, kaldır. Bak sana ne atacağım bak. Bak Mehmet dayın ne yapmış bak. Mehmet dayın yapmış. Sen de buna izin mi verdin? Bak dayım dediğin adam yani. Seni oyuna getirmişler. Oyuna oyuna. İkisi oyun oynuyorlar sana. Tutmuşlar TikTok'ta bilgi veriyor. Yalan bilgi veriyor. Çocuğumun boynuna sarıldı. Ne demek lan? Çocuğumun boynuna. Ben diyor çocuk diyor. Ebrar benim boynuma sarıldı diyor. Orada öyle öyle. Oo, orada onu. Oo, parçalayacağım Allah'ım, dişlerini dökeceğim kelpetenle ya Rabbim, şeyini kesip ağzına yedireceğim ya Rabbim. Şeyini kesip yemin ederim ağzına veresim geldi. Allah'ım orada bittim ben işte. Orada beynime kaynar sular inmedi mi? Orada koptum. Ne diyor lan bunlar dedim. Ne diyor Allah'ım, ne diyor bunlar? Ne saçmalıyor lan bunlar? Orada yandım. Öldürün beni. Öldürün beni, öldürün. Öleyim ben ya Rabbi. Ben öleyim. Ben öleyim. Senin o. Senin ta gelmişini geçmişini senin. Senin gelmişini geçmişini senin. Senin soyunu sülaleni sopunu senin. Sen kimsin lan video yapıyorsun? Kaldır lan o videoları, kaldır. Kaldır lan o videoları. Sizin ikinizi de dava etmezsem ben bu işin peşini bırakmayacağım. Ay hiç sakin olamayacağım. Benim Ebrar'ımın boynuna sarılmak ha. Ebrar'ımın boynuna sarılmak ha. Üf.
Dayısı yemek yiyor. Bir konuşma yapıyorlar arka planda. Sonra bir video yapıyor bu adam. İbne seni, İbnenin oğlu, gavurun tohumu seni. Gavurun dölü seni. Sen kimsin lan? Sen kimsin Ebrar'ımı koy... Kucağına alıyorsun ha? Elime verin lan şu adamı. Getirin lan bana bu adamı. Lan bulup getirin lan bu adamı bana. Lan senin o bu, o kolunu bacağını kırmak benim boynumun lan borcu lan. Lan getirin bu adamı. Getirin. Ay Allah'ım ya Rabbim dayanamıyorum artık. Getirin lan bana bu adamı. Getirin lan. Getirin bu adamı. Getirin şeyini kesip ağzına vereyim lan ben bunu. Üf. Lan o adamı CİMER'e şikayet edin. Lan edin lan. Beni, beni duyuyor musunuz arkadaşlar? Kızlar, beni duyuyor musunuz? O adamı şikayet edin, hesabı kalksın. Hesabı kalksın. O adamın, adamın hesabı kalksın. Kurbanınız olayım, etmeyin. Size yalvarıyorum, o adamı CİMER'e şikayet edin. Ben dava açacağım. Ben polise gittim. Tamam mı? Anlatayım size bir bir. Ben gittim, izlettirdim. Şahsen izlettirdim. Edin kurbanınız o kulaklarımdan ateş fışkırıyor ya Rabbi. Ya Rabbi kulaklarımdan ateş fışkırıyor. Ben senin o videonu C D'ye döküp, döküp seni dava etmem mi? Ulan yal- yalan bilgi veriyor. Oyun oynamışlar lan, oyun oynamışlar. Hesabı mı? Hesabı neydi Medine? Hıdır Dinçer sıfır altı. Gidin onu şikayet edin. Kaldırın lan bu hesabı. Kaldırın lütfen, kaldırın. Siz
Ve tarikatçıların. Değerli dostlar, Karagül'ün çocuklarını ziyarete gittim. Biliyorsunuz devletimiz Karagül'ün çocuklarını Karagül'den alıp Karagül'ün kaynanasına, yani çocukların nenesi